Unutup gittiğin dört duvara mahkum ruhumla benliğim. Sana hasret, suskun yüreğimle anlatsam da, anlatsam da sözlerim yetmiyor. Bağlanmış aşkına yüreğim, yağmura hasret toprak gibi. Açtığın vasi izlerin kapanmıyor. Sızlasa da gözlerim yetmiyor. Fırat gibi ağır ağır aksan da, Dicle gibi çağlayıp coşsan da, unutup gittiğin ben olsam da, beddualarım sana yetmiyor. Unuttuğun zindanlarda ömrüm, sana sürgün, prangada sözüm. Sana tutsak, aşkına esir ruhumla, sonu vuslata erse de teselli vermiyor. Uzayan gecelerim sensiz asi, geçmeyen sözlerim sana baki. Ömrüm geldi, geldi geçiyor sanki. Sensiz teselliyi ölüm veriyor.